Hızlandırdım. Şimdi boyamaya devam ediyoruz. Şimdi hangi boyayı alalım? Farı alalım. Farı ile buraları boyuyoruz. Şimdi hangi renk alalım? Şimdi buna geçiyoruz. İlk önce kahverengi alalım. Kahverengi nerede? Neyse, bu kahverengiyi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ee, bu boyayı kullanacağız. Bu boyayla şapkası bayağı güzel olacak. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ondan sonra bir kapı boyuyoruz. Bunun adı ne bilmiyorum ama siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunlar herhalde marshmallow. Şimdi şu boyamızı alalım. Şimdi boyadık arkadaşlar. Şimdi ikinci resmimize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu rengi boyayacağım. Bu rengi boyayacağım. Üstünü böyle boyamaya karar verdim. İşte ondan sonra bu ne anlayamadım ama olsun. Gene de gri boyayalım.
Şöyle devam edelim. Tamam arkadaşlar. Ee, şu andalık buna geçiyoruz. Şimdi saçı gri olsun dedim. Arkadaşlar, şimdi ayakkabılarına geçtim. Şimdi şuralarını boyuyorum. Şimdilik ten rengini alıyorum. Arkadaşlar, şimdilik böyle bıraktım. Part iki için rez yazın.